2020'nin Kurban Bayramı'na hoş geldiniz. Bütün çocuklarım yanımda. Hava da serin, güzel. Hepinize iyi bayramlar diliyorum. Neçe bayramlara kavuşun. Hanım gel bakalım. Sen benim elimi öper misin? Biz aynı yaşadık ya. Tamam. Fatih gel oğlum.
Gelmedi.
Kızım Allah da seni neçe bayramlara kavuştursun. Senin de el öpenlerin çok olsun.
Amin.
Ah. Ah. Oğlum da geliyor. Oğlum senin de bayram mübarek olsun. Allah seni de neçe bayramlara kavuştursun. İşiniz rast gelsin. Çabuk olun, yağmur yağacak, çekim bitik. Yarıda kalabilir.
Geç. Geç hızlı. Can abi sen geç.
Yok. Ay benim kızım gelmiş daha uzaklardan. Çok sağ ol kızım, Allah razı olsun.
Zehra gel. Zehra gel.
Sen de hoş geldin. Bayram mübarek olsun.
Arkadan sen geliyorsun.
Geç şu pantolonunu aşağı indir azıcık.
Ay Hatice kızım. Çok sağ ol kızım.
Geç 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 git git git. Bir şey olmaz.
Gel Hatice gelsin.
Maşallah maşallah. Benim çocukların üçte biri burada, üçte ikisi de yok yani. Üçte ikisi
Yanına.
yok. Aa benim cimcimem geliyor benim kızım. Ben kızımı yarın vereyim ama fındık toplama alayım ha.
Ben de dokunma, tamam mı?
Öyle abi öyle.
Ömer yetiş.
Yer yok.
Hadi gelin hemen çocuklar.
Fatih gel.
Zehra nerede?
Fatih gelsene oğlum.
İpek Zehra'yı çağır.
Ora Fatih elim burada ya. Elim burada burada. Çok sağ olasın oğlum. Sen de ulan sen çok tatlısın ya.
Aa, Ömer
Maşallah sana maşallah.
Ömer ben sana harçlık göndermiştim, aldın mı? Hayır. Almadın mı? İpek yattı herhalde açlığını.
Gel bakalım Oktay'ın kızı. Kızım bayram mübarek olsun.
Yelim adamı.
Bayram harçlıklarınızı verdim mi kızım?
Fatih gel kucağıma.
Verdim. Memnun musunuz?
Gel kucağıma gel.
Tamam.
Yoruldun mu?
Siz daha az olsanız daha çok para verirsiniz de çok olduğunuz için biraz düştü. Devresir oldu.
Fatih sen de gel. Fatih gel.
Fatih gel gel bak bir şey yapacağız, gel buraya.
Gel Tosun Paşa gel.
Gel ben seni gel.
Zehra. Hadi al tabureyi.
Evet, tamam.
Buraya gelin, öne gelin hadi taburelerinizde. Hemen öne doğru. Fatih gel. Fatih gel, gel, gel.
Fatih çekimci ya.
Hadi gel. Sen de Can abinin kucağına. 3, 2, 1 deyince iyi bayramlar deyip el sallıyoruz. Tamam. 3, 2, 1. İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Çili abisi gibi alabiliriz.
Çıktı kaçtı. Bu da kamera arkası.
<laughs> Toplayın toplayın, çok yağmur bastırdı.
Her şeyi çekin.
Allah'ım sizi nice bayramlara kavuştursun. Sağlık, sıhhat içerisinde. Ömrünüz uzun olsun. Bak her şeyimiz var. Çok şükürler olsun.
Çok şükür dede, Allah senden razı olsun.
Dede Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin kızım. Cümlemizi kızım, cümlemizi.
Nice nice uzun bayramlarımız olsun inşallah.
İnşallah, inşallah kızım. Sizi çok seviyorum.
Allah sana torununun torununu da görmeyi nasip etsin.
Amin.
Mustafa dede Zehra'yı görmüştü.
Evet,
Fatih de gördü.
bizim sülalede torunun torunu görünebiliyor.
Aynen.
Aa.
Sizin haberiniz yok ama biz dün videoyu kapattıktan sonra çok fazla sarma sardık. Onlar pişirildi. Kahvaltımızı da hazırladık. Şimdi bayram kahvaltımıza hep beraber geçeceğiz. İyi bayramlar. Umut nerede kaldı? Umut da orada. Çocuklar köyü dolaşmaya başladı. Dede yakışıklı olmuş muyum?
Aa, çok güzelsin. Maşallah, maşallah. Maşallah.
En güzel torunum benim değil mi?
En güzel torunum sensin. Paran varsa eğer. Paran yoksa bir şey yaramaz.
<laughs> Dedemler hazırlandılar. Can da burada.
Hep ben para vereyim, başımı bile yıkayayım.
Seccadelerini aldılar. Dayım ve Ali de var.
Ey karın yapmaz. Para gibi var mı?
Cuma namazına gidiyorlar.
Cuma namazına gidiyor.
Ben de az önce ablama çok güzel bir klip çektim.
Hadi siz de gidin Cuma'ya.
Siz o klibi izleyin. O sırada ben yengemle İpek'in fotoğraflarını çekeceğim.
Cuma'ya gidiyorlar. Sizler için mutfağa geldim. Bakın şurada bir pilav var ve şu ağzına kadar dolu bir pilav. Neden? Çünkü bugün bayram. Burada ne varmış? Hemen bakalım. Sarma, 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 sarma. Çok güzel. Biz sardık çünkü. Annemler de balkonda sohbet ediyorlar. Şöyle uzaktan göstereyim. Şimdi size dumanlı dağlar, onları göstereceğim. Çok güzel, bembeyaz sis çöktü. Az önce Can'la da selfie yaptık. Çok fazla yağmur yağıyor. Şöyle arabaların üstünden gösterirsem daha iyi anlaşılır. O yüzden makineyi de çok dışarıda bırakamıyorum. Korkuyorum ama şöyle de size sis çöken dağları göstermek istedim. Tam bir yayla havası var şu an. Harika. Böyle üşütmüyor. Ama hafiften böyle ısırıyor. <laughs> Çok güzel. Burada da kurban eti doğranıyor. Balta. Anam. Dayı tutayım mı diyeceğim ama baltanın gelmesinden korkarım muhtemelen. Burada da Ali ile dedem evin alt katında. Dışarıda yağmur yağdığı için eti doğruyorlar.
Doğrayıp size pişirip yedireceğiz kızım.
Allah razı olsun dedeciğim.
Evet. Bu zaten hep bir öğün yediğin tamam bitti.
Bir öğün mü?
Bir öğün ondan sonrası dağıtacaksın.
Ama bayram 4 gün. <laughs>
Asas bayram bir gün.
Evet ya, artık öyle.
Doğru. Şimdi
Ali şef profesyonel olarak dün de eti doğramıştı. Bugün de doğruyor. Kolay gelsin o zaman, ben çıkıyorum.
tamam.
Yengem de mikrodalgaya siron attı. Şimdi sironun yapılışını da size kısaca gösteririm.
Evet, sironu hazırladım. Aşağıda amcam, halamlar falan var. Herkes oturuyor da Ali ile Can da buraya karşı, bir de amcamın oğlu Erkan var. Hemen bir siron ısladım. Aslında bunun tarifini daha önce vermiştim. Ama bu kez yoğunluktan malum bayram tarif çekemedim. O sırada hızlıca yapmaya çalıştım. Umarım tadı güzel olmuştur. Sisli dağların <laughs> önünde bembeyaz. Keyif yapsınlar bakalım erkekler. Saat şu an 5, 5:30 gibi oldu ve biz yoğunluktan daha yeni mezar üstüne çıkabiliyoruz. Aman bir dakika, size kendimi de göstereyim. Şöyle. Tabii ki o şallar falan forsumuz fotoğraf çekimine kadardı. <laughs> Şimdi buradan Can'a babaannemi mezar üstüne çıkaracağım. Süt kardeşimle kuzenim de orada, halamlar falan. Ondan sonra aşağıki mezarlığa ineceğiz. Mezar ziyaretimizi de gerçekleştirmiş olacağız bu sayede. Gel bakalım Can Bey, gel. Köyün her taşını toprağına adım attırıyorum sana. Bu arada Can salı günü muhtemelen dönecek. Biz bir düğünden sonra Trabzon yapacağız. Ondan sonra şu gördüğünüz bahçelerde ben fındık toplayacağım. Anneannemle dedeme yardım edeceğim. Hem size de fındık toplamayı gösteririm. <laughs> Bahçede çektiğimiz işkenceyi. Can, düşmedin değil mi?
Yo, yaşıyorum.
<laughs> Yaşıyorsun değil mi? Geldik. Şimdi evden şurası mezar üstü oluyor. Babaannem ve kuzenimin mezarı var orada. Oraya gidiyoruz. Geldik. Ben fındık zamanı kalacağım fındık toplamaya dedim ama sağ olsun süt annemle süt abim bizden erken davrandılar. <laughs> Bahçeleri topluyorlar. <laughs> Verecekler.
İstanbul'a götürecekler.
Evet, şaka bir yana şöyle dalında göstereyim bir tane fındık şuradakiler gibi.
Fındık bulamadım.
Bunları yaş bir şekilde buldum ya.
Bak bak çekirgeye bak.
Yaş bir şekilde köye götürecekler.
Bir de küçük çek. Aha attı.
Can o bozuk.
Bakayım.
Bozuk mu?
At onu.
Vah, bu da zavallı.
Hadi ya.
Yok yok, iyi iyi içi.
İyi iyi.
İyi.
İyi mi şeye benziyor.
İyi iyi.
Çok yeme ha.
Biz de birazcık toplayıp Sevim annemlere göndereceğiz yaş fındık da. Halamlar işi bayağı abarttılar. <laughs>
İstanbul'a götüreceğiz bu fındığı.
Evet, İstanbul'a gidecek.
Haydi haydi kamerayı bırak sen de gel haydi.
Ben geleceğim de ben Ağustos'un ondan sonra gireceğim bahçeye. Ay şu yağmur yağarken de fındık toplamak çok büyük bir eziyet ya.
Zevkli ama. Yok ya.
Serin ama yani her tarafın ıslak çamur oluyor.
9 yaşındaydım galiba. O da hep yuğulanmıştım.
Şeyde Fındıklı dal çek.
Ondan beri hep bahçeye giremem, yuğulanıyorum.
Fındıklı çek ya. Öteki dala geçin.
Yukarıda mezar ziyareti yaptık. Aşağı doğru indik. Annemler de aşağıki mahalleye inmişler. Burada çay içiyorlar. Çay buldun mu oturacaksın. Karadeniz'de böyle. Şöyle yukarıda ev. Biz buraya indik. Hemen ben de çay içmeye gidiyorum. Ablam geliyor. Biz de böyle Fadime yengelerle bayramlaşmaya gidiyoruz.
Aleykümselam yenge. Tanıyan biz yabancı değiliz, gel.
Bu arada yarın düğün olduğu için hafif yine biz böyle bir tıngırdatıyoruz ya inceden inceden.
Evet Hatice, ne yapıyorsun bakalım?
Gömleğini ütülüyorum. <laughs> Evet arkadaşlar.
Ama neden ütülüyorsun?
Çünkü yarın baldızının düğünü var.
Evet. Şu an kamerayı ben taşıdığım için o yüzden sen ütülüyorsun değil mi bir de?
Ya kınada da çok fazla gözükmemişsin ama sağ olsun. Normalde hep ben gözükmüyordum. Kamera arkasında ben kalıyordum. Senin sayende ben gözüktüm ama bu sefer sen hiç gözükmedin. Yani soran arkadaşlar hitaben o cevabımız olsun. Kına boyunca tabii ki bizimleydi. Yani sabahtan beri bütün koşturmacanın içindeydi Can. Kınada da öyleydi. Hatta oynadık ettik ama <laughs> Can oynayınca kamerayı kenara bıraktığımız için Can hiç görün. Kına anında hiç yokmuşsun sen, onu fark ettim. Neyse.
Vardım oysa ki.
<laughs> Evet var.
<laughs> Videoda <laughs> yeterince.
Düğünde dönüşümlü olarak video çekeriz inşallah. Yarın çok uzun ve yorucu bir gün olacak. İnşallah her şey çok güzel geçecek.
İnşallah.
Buradan şimdiden başta şehit aileleri olmak üzere ve sonra gazi ailelerinin ve son olarak da herkesin bayramı kutlu olsun diliyorum öncelikle. Videonun başında da kutladık ama birebir hiç kutlamamıştım. Ve sonrasında Can bak, leke yokmuş, tamam. Kınada giydiği gömlek leke mi oldu acaba diye tereddüt etmiştik. Ve sonrasında Fatma'nın düğünü için güzel dilek dileyen herkese şimdiden teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bu arada tekrardan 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 söyleyeceğim. Herkesin kafası karışmış haklı olarak. Fatma'nın İstanbul'daki yakınlarımız için öncelikle bir nikah yapıldı. Normalde kınası da orada olacaktı nikahtan önce. Bu pandemi süreci bütün planları değiştirdi. Orada bir nikah oldu. Burada küçük bir organizasyonla kına yapacaktık ama organizasyoncumuz güzel organizasyon Görele'de yerlere ışık da sönüyor, bitir artık diyor. Onların sayesinde çok daha güzel bir organizasyon yapmış olduk. Kınası da bu şekilde oldu. Fatma'nın yarın düğünü. Ondan sonra evli evine, köylü köyüne. Ben videonun içerisinde de söylediğim gibi Fındık'a burada kalacağım.
Anneannemle dedemlere yardım edeceğim. Nasıl fındık toplanır hakkında da size video göstereceğim. <laughs> İnanın ki ya daha önce çay falan toplamadım ama fındığı bildiğim kadarıyla çok çok zor. Yağmurlu havada da zor, rüzgarlı havada da zor. Güneşte zaten çok zor. Öyle herhalde İstanbul'a da Ağustos'un 25'i, Ağustos'un sonunda anca döneceğim. Ve çok sorulan bir soruya daha yanıt gelmiş bulunsun. Can'ı ailesine teslim edeceğim. <laughs> Sevim anneye. <laughs> Başta kapmışım gibi oldu ama bu çok çok önceden, hatta Can sen askere gitmeden önce planlanan bir durumdu değil mi?
Evet.
Ve sen pandemi olmasa bile normal şartlarda Can izin kullanmayacaktı ki düğüne yetişebilsin diye izin kullansaydı bir hafta 10 gün geç gelecekti normalde. Sırf o yüzden bir de izinsiz askerliğini bitirmeyi düşünmüştü. O yüzden ne Sevim annemlerden yana ne bizden yana hiçbir sıkıntı yok. Her şey planladığımız gibi geçti çok şükür. Öyle darısı asker yolu bekleyenlerin başına inşallah. Zor bir süreç ama sabredin.
İnşallah.
Sayılı gün çabuk geçiyor. Geçiyor mu çabuk?
Geçiyor.
<laughs> Bir baktın buradasın.
İnşallah Hatice.
Öyle. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim ayrı ayrı. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum. Bayramınızı kutluyorum. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden, arkadaşlarımın da kalplerinden öpüyorum. Hoşça kalın.